Hayali Lezzetler mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tariflerimle yeniden sizlerleyim. Bugün size hazırları aratmayacak lezzette bir meyveli yaş pasta tarifi vereceğim. Çok uzatmadan tarifimize geçelim. beş adet yumurtanın akını ve sarısını ayırdım. Daha sonra yumurta aklarının üzerine bir tutam tuz ekleyip mikserle çırpıyorum. Yarım su bardağı toz şeker ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Beyazlaşıp kar gibi olana kadar çırpmaya devam edin. Köpürttüğümüz yumurta aklarını bir kenara alıp yumurta sarılarına geçelim. Yumurta sarılarının üzerine kalan yarım su bardağı toz şekeri ekleyip çırpmaya devam edelim. Daha sonra iki yemek kaşığı sıvı yağ, yarım çay bardağı kaynar su ekleyip çırpmaya devam edelim. bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilini eleyip çırpmaya devam edelim. Yumurta aklarını kek harcımıza azar azar ekleyerek üç seferde yedirelim. Bu pastayı annemin evinde yaptım. Mikser biraz güçlü olmadığı için yumurta akları bu kadar köpürebildi. Siz dilerseniz ters çevirdiğinizde akmayacak şekilde köpürtebilirsiniz. Ama böyle de sorun olmuyor. Kekimiz çok güzel kabarıyor. Kek harcımı yağlı kağıt serdiğim çember kalıbıma döküyorum. Tezgaha birkaç defa vurduktan sonra yüz altmış derecelik önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında pişiriyorum. Pandispanyanızın pişip pişmediğini anlamak için bir bıçak veya kürdan batırabilirsiniz. Pandispanyayı kalıbında soğuttum. Daha sonra bir bıçak yardımıyla kalıbından ayırıyorum. Soğuyan pandispanyamı streç filmle sarıp buzdolabına kaldırıyorum. Pandispanyamı sabah yaptım, akşam katlandırmasını yapıyorum. Şimdi pastamızın kremasına geçelim. Kremayı da sabah yapıyorum, akşama kadar dinlenmiş oluyor. Krema için tencereye bir su bardağı artı iki yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı mısır nişastası, iki yemek kaşığı un, bir tam yumurta ve bir litre sütü azar azar ekleyerek karıştırıyorum. Daha sonra tenceremizi ocağa alalım ve iyice koyulaşana kadar çırpmaya devam edelim. Koyulaşan kremamızın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilin ekleyelim, çırpmaya devam edelim. bir iki taşım kaynadıktan sonra ocağın altını kapatalım. Kremamızın daha çabuk soğuması için başka bir kaba alıyorum ve üzerini kabuk tutmaması için arada sırada karıştırarak soğutuyorum.
Kremanın üzerine değecek şekilde streç film seriyorum. Ve böylece kremamız akşama kadar dinlenmiş oluyor. Buzdolabında dinlenen kremayı akşam olunca çıkartıyorum. Mikserle biraz kremamı yumuşatıyorum. Kremam biraz sert kıvamda olduğu için mikserinizi dinlendire dinlendire çalıştırın. Daha sonra iki poşet toz şantiyi yavaş yavaş ekleyerek çırpıyorum. Çok güzel katı bir kremamız oldu. Şimdi pastamızın kekini keselim. Kekimi eşit kesmek için kavanoz kapağından faydalanıyorum. Kavanoz kapağının üstüne bıçağı koyarak eşit bir şekilde pandispanyamı üç parçaya ayırıyorum. Kekin üst kısmını kestim. Bombeli olduğu için orayı kullanmıyorum. Onu da buzluğa atıyorum. Kulp tatlısı yapacağım zaman bisküvi yerine kullanıyorum. Kekimi ıslatmak için bir çay bardağı sütün içerisine bir yemek kaşığı toz şeker ekleyip karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra pandispanyamı ıslatıyorum. Pastamın kreması ve meyveleri kaymaması için çember kalıp içerisinde katlandırıyorum. Kremanın katılığı sizi korkutmasın. Bu kremayla çok sağlam kaymayan pastalar yaparsınız ve çok lezzetli bir krema. Ben ilk katını meyve olarak çilek kullanıyorum. Siz dilerseniz çilek ve muzu karışık koyabilirsiniz. Meyvelerin üzerine krema sürüyorum ve ikinci kat pandispanyamızı koyuyorum. Meyvelerin üzerine krema sürmek burada çok önemli. Pastanızın bir bütün halinde kesilmesi için meyvelerin üzerine mutlaka krema sürün. Böylece meyveler kekten ayrılmayacak, bir bütün halde kesilecek. İkinci kat pandispanyamı da şekerli sütle ıslatıyorum. Kremamı sürüp üzerine meyve olarak bu sefer muz kullanıyorum. En üst kat kekimizi de yerleştirelim ve pastamızın katlandırılması hazır. Üzerine streç filmle kapladıktan sonra bir gece buzdolabında böyle beklemeye bırakıyorum. Siz dilerseniz streç film serdikten sonra üzerine bir tabak kapatabilirsiniz. Sabah olunca pastamı çemberinden çıkartıyorum. Pastamın iç kremasından biraz ayırmıştım. Burada kırıntı sıvaması yapıyorum. Böylece krem şantiyi sürerken kekin kırıntıları dışarıdan gözükmüyor. Kremayı iyice sürdükten sonra pastamızı bu şekilde yarım saat buzdolabında bekletelim. Biz de o arada krem şantisini hazırlayalım. iki poşet toz şantiyi iki çay bardağı buz gibi soğuk sütle çırpalım ve hiç bekletmeden direkt pastamızı sürmeye kullanalım. Buzdolabında bekletirseniz krem şantiniz katılaşacaktır. Pastamı buzdolabından çıkartıp krem şanti ile her tarafını sıvıyorum. Bundan sonra pastanızı süslemek sizin hayal gücünüze kalmış. Ben marketlerde satılan tablet çikolatayı patates soyacağıyla bu hale getirdim. Daha sonra pastamın üzerini süslemek için kullanıyorum. Kenarları da Hindistan cevizi serptim.
Çikolataların üzerine krem şanti sıkıp üzerine kiraz şekerlemesi ve çilekle süslüyorum. Pastamı tadan herkes çok lezzetli olduğunu, aynı pastanedekiler gibi olduğunu söyledi. Siz de dilerseniz benim yaptığım gibi meyveli veya çikolatalı yapabilirsiniz. Bu da pastamın son kesilmiş hali. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.